Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz Aynur?
P K X'te on dördüncü bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, hemen bek ba şey yapalım. Ee, evet arkadaşlar, doğum günü.
İpucumuzu verelim. Evet arkadaşlar, acaba aramızdan Ahmet'in doğum günü mü yoksa benim doğum günüm mü?
Evet arkadaşlar.
Onu söylemeyelim.
Evet arkadaşlar, hadi o zaman başlayalım. Ne yapsınlar?
Kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman hop video.
Hop video.
Kalkayım ya, bugün günlerde neymiş? Aa, bugün bir Ocak. Aa, iki bin yirmi ikiye girdik. Yes. Neyse ama bugün bir Ocak. Aynur'un doğum günü. Onu belli etmeden kutlamam gerek. Neyse ben şimdi buradan bir yüzümü yıkayayım. Hı, şöyle yıkayayım. Açayım. Oh, yüzüme güzel geldi. Bir yüzümü sileyim. Hı. Tuvaletimi de yapayım. Hı. Telefonu da çektik bir tamamdır. Heh. Şimdi artık kardeşimi belli ettirmem gerek. Aa, ama üstümü giyinmeyi unuttum. Neyse hadi hop. Boom. Yes. Tamam, artık dışarı çıkabilirim. Günaydın.
Hmm, ne oluyor ya?
Günaydın.
Oy, sabah olmuş.
Hadi kalk kalk. Hadi üstünü giyin, bekliyorum seni aşağıda. Ben yemek yiyeceğim.
Tamam. Hop.
Hmm, tamam abi.
Ha, geldim. Yes.
Tamam ben şuradan.
Harley Quinn oldum bugün.
Harley Quinn mi?
Evet. Ha bu arada ben e, takvime bakmayı unuttum. E, ben hemen bir takvime bakayım gideyim.
Hı, ha, tamam hadi gidebilirsin. Aa, dur. Kardeşim bugün otuz bir Aralık.
Ha, otuz bir Aralık mı?
Evet gitmene gerek yok otuz bir.
Aa, yarın özel bir gün.
Ana dur tahmin edeyim. Yarın sinemaya gideceğiz.
Ee, nasıl hatırlamadı ya? Hayır ya. Ee, evet, e, evet ya. Evet, sinemaya gideceğiz yarın.
Neyse hadi gel yemeğini ye. Ben yedim yemeğimi. Gel sonra buraya.
Tamam, benim biraz boğazım ağrıyor. Hoşaf içeceğim. Cadılar Bayramı hoşafı.
Tamam bu neymiş? O. Sen burada gizli gizli donut mu saklıyorsun ya?
Yo, nereden çıktı o?
Şu donut şeyinden gördüm. Her gün buraya donut geliyor. Sen de ye.
He, tamam tamam ya.
Kardeşim kumbaramız acaba bugün de biriktirmiş miydi?
Evet ya, benim benim odamda da var. Ya bak annemizin şey yaptı, yap öldü, öldüğü sedye.
He kardeşim çok güzelmiş.
Hı hı.
<laughs> Hadi oyun oynayalım. <laughs> Ah, beni ne itiyorsun?
Ya, <laughs>
Ah, kardeşim yardıma çıkamıyorum.
ya çıkarsın çıkarsın, ne olacak sanki?
Kardeşim çıkamıyorum. Ah, çıkamıyorum, yardım et. Şuradaki düğmeye bas. Yanımdaki şu düğmeye bas.
Tamam basıyorum, bekle.
Oh be. Sen neden bana böyle şakalar yapıyorsun? Ölüyordum ha az kala.
<laughs> Şimdi düşün annemiz orada nasıl yatıyordur ya.
Evet, aynen. Neyse ben biraz uzanacağım. Sen git biraz dolaş.
Ha, ben biraz televizyon izleyeceğim ya.
Hmm.
Aa, Harley Quinn başlamış.
Tamam izle. Hmm. Öğlen olunca. Hmm. Neyse. Kardeşim ben ö, bir yere gitmem gerek. Çok acil. Halbuki de bitti mi?
Ha, evet bitti ya. Ben de biraz ders çalışmaya gideyim bari.
Tamam sen ders çalış. Benim de işim var. Bekle şuradan üstlerimi alayım. Çı çıkayım.
Ha, montların orada.
Dur hadi. Hop. Bum. Tamam.
Ha, anahtarı almayı unutma, tamam mı?
Kardeşim. Heh, tamam aldım bekle. Heh, hop.
Aa, bu arada kardeşim bir baksana.
Efendim. Efendim duyuyorum sesini.
Ha, bekle geldim. Kardeşim ben şimdi e, der, sana bir şey soracaktım. Dersime sonra çalışsam olur mu? Bugün ben şeyle buluşacaktım ya. Fatih var ya, Fatih şeyden gelmiş. İstanbul'dan gelmiş. Fatih'le buluşacağım ben.
He, Fatih biraz sonra yeniden gidiyor. Ama gene de tamam. Sonra çalışabilirsin. Hadi bay bay.
Tamam görüşürüz. Ben de hemen gideyim. Hop.
Fatih geldi mi acaba ya? Hmm, neyse. Fatih'in gelmesi Aynur için çok iyi. Dur Fatih'i telefona arayayım. O şu an Aynur'un yanında değil. Alo Fatih. Efendim Ahmet. Ee, şey e, hazır mı her şey? Aynen ben Aynur çağırdım ama ben orada olamayacağım. Aga be. Keşke Aynur'un şeyinde sen de olsaydın. Boş ver ya. Ben onu oyalayacağım. Sen merak etme. Sen git. Tamam pastayı hazırla gel. Ha, tamam hadi gidiyorum. Kapat. Tut. Şimdi gitme zamanı. Kardeşim acaba kaçta gider ya? Neyse.
Vay canına. Duyduk duymadık demeyin. Bu yarışa, bu burayı ilk bitirene, e, burayı en az da bitirene ona bir ödülümüz var. Ne değişik. Burada karate dersi alıyoruz herhalde. Of ya, neyse hemen gideyim de şuradan bir pasta alayım. Neyse gireyim. Hemen gireyim. Hop girdim. Robot abi. Efendim Ahmetciğim. Ee, şu ileride pasta var mı? Tabii ki de var ya. De, hadi çabuk git al. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk bu robot da. Sen neden bu gözlüğü taktın? İyi şöyle takıyorum. Sen boş ver git. Tamam gidiyorum. Selamünaleyküm robot abi. Oo hoş geldin Ahmet. Ne istemiştik? Pasta mı? Bugün bir Ocak çünkü. Aynen aynen aynen. Aynur'un doğum günü bugün. Hmm, doğum günlerini severim. Keşke ben de gelebilseydim. Ama biliyorsun buraya giden gelen oluyor. O yüzden. Neyse sen şuradan bir pasta al. Tamam alayım. Hadi. Hop. Aha işte bu pasta. Şu pastayı istiyorum. Şu çikolatalı olan mı? Üstünde de böyle değişik bu ekler var. Aynen onu istiyorum. Tamam. Şimdi biraz daha şurada mavi bir şey olacak. Bu değil. Tamam. Diğeri mi? Aynen. Şunu al. <laughs> Aldım elimde. Uy çok ağırmış bu. İstersen evine kadar taşımama yardım edebilirim. Ha, yok yardım et. Ay. Koşayım biraz. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Hadi görüşürüz Robot abi. Görüşürüz Ahmet. Bu ne? Gelenlerin ismini yazıyorum. He, bir de ne aldıklarını. Tamam neyse. Hadi ben gittim. Bay bay. Bay bay Ahmet. Pastayı aldığıma göre artık gidebilirim. Çok ağırmış ya. Şuradan bir yardım alsam mı? Hı, yardım alsam ne güzel olur. Of ya. Melodi sen burada ne yapıyorsun? Ya hiç sorma. Bu yarışa gireceğim. Ya bunları kandırıkçılık hiç bilmiyor musun ya? Boş ver gir gel sen de. Gel sen de. Ya niye gelmiyorsun ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşimin doğum günü bana gel diyor. Şimdi şuradan da bir düşse çarpılsa olacağı bilir. Bak hala kayıyor bir de. Evimizi bulmam gerek. Ha, gördüm evimizi. Şimdi hemen masanın üstüne pastayı koyacağım. Bak kardeşim evde olmayacak diye sıkıntı olmayacak. Şimdi Ha, şimdi eve gidiyorum. Pastayı hemen koyayım. Kardeşim gelince de hemen hızlı bir şekilde kutlarız. Ama ilk öncelikle kutuyu açmam gerek. Sonra da pastayı koyarım üstüne. Oy, çok yoruldum ya bugün de. Ha, tamam. İlk öncelikle şuraya bir masa getireyim. Dur bekle, ben getireyim, hemen geleyim. Hop. Oh ya, her taraf mükemmel oldu. Sadece bir sıra kaldı. O da sadece giyinmek. Hemen gidip giyineyim ve sonra son dokunuşu da kardeşimi beklemek kalıyor. Hadi hemen yapayım. Hop. Hop. Neyse. Hadi dışarıya gideyim bakayım kardeşime. Hadi. Oha, kardeşim geldi. Olamaz olamaz olamaz. Of ya.
Ding dong.
Ha.
Ding dong.
Gel. Geldi. Hemen söylemem gerek. Aynur gelsin. Gelsin. İyi ki doğdun Aynur. İyi ki doğdun Aynur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aynur.
Ya, ya doğum günümün olduğunu hatırlamışsın.
Evet, tabii ki de hatırladım. Sadece bunu sana şey yapmadım. Bu arada sana bir hediyem var. Hadi.
Ah, ne hediyesi?
Bekle, yanına şöyle koyayım. Arkamdaydı. Bak yanına koydum. Hop. Hop işte.
Ah,
Emir'i getirdim, hatırlıyor musun? Ee, senin e, eski şeyinde. Hani onu o, o bir kere kaybolmuştu. Onu e, onu yere buldum.
ah, Emir. Evet, seni bulduğuma çok sevindim.
O zaman hadi pastanı üfle ve bir dilek tut.
Aa, bir dakika. Emir çok susamış. Gel Emir'e hemen su vereyim.
Ya kardeşim, Emir'i boş ver ya. Gel ilk öncelikle tam Emir'i suya ver. Gel seninle beraber ne yapalım?
Tamam, suyunu içsin sonra yeter.
Tamam. Şimdi ilk öncelikle kardeşim bekle. İlk öncelikle bir dilek tut. Sonra da pastanı üfle.
Tamam, tutayım. Gözlerimi kapatayım.
Acaba ne tutacak? Tamam. Sana özel de giyindim. Sen de düzgün keşke giyinseydin. Neyse ama.
Tuttum.
Tamam hadi üfle. Yes. on yaşına girdi Aynur.
Evet.
Hadi ama buna özel de bir şarkı.
Şarkı yapmalıyız.
Ama sen dans.
Aa, bir dakika.
Sen dans et.
Hemen bunu YouTube'a, hemen şuradan YouTube'a açayım. Buradan da TikTok'a açayım ve bekle. Hemen bir geliyorum. Bir, iki, üç.
Du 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 sen de dans et. Du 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 sen de dans et. Du du Sen dans et dedi. Abone ol. Like at.
Videoyu, videoyu kaçırma.
Ma Fatih Enes'e abone ol. Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Videoyu kaçırma. Videoyu kaçırırsam video olmaz. Burada heyecan do, e, doruk kalmaz. Üçlü gamer geldi işte. Sonunda sonunda hayat boş kalmaz. Ko, aç hemen ah, ah, sıkıldığında izle. Hiçbir şey olmaz ki işte. Hemen e, e, P, P K X'de Brawl Stars kutu açılımı izle. Keyiflen bizimle. Sen de dans et, sen de dans et, sen de dans et, sen de dans et.
Dittiriş, dittiriş.
Bizi sevsen, bizi sevsen de olsan da olmaz.
Mükemmel bir şarkıydı.
Bizi sevsen de olsan da olmaz. Seni sevsek mutlu olursun. Üçlü Gamer'a abone olsan mutlu oluruz. Ee, mükemmel bir dans yapsak mutlu olursun. Ama seni üstek sorun olur musun? Ee, hadi şimdi bir e, bir güç alalım. Hadi şimdi Üçlü Gamer'ı izleyelim. Keşfet ve dans et. Güzel bir şarkı kurduk kardeşim. Neyse.
Evet, çok güzel bir doğum günüydü.
Şimdi dışarı gidip arkadaşlarımızla oynama vakti. Hadi çabuk gidelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Evet, Aynur'un doğum gününü güzel bir şekilde kutladık. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Evet, görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada e, bir Ocak e, biz bunu e, P K X D videosunu bir Ocak'la çekmesek de arkadaşlar benim doğum günüm gerçekten de bir Ocak'ta arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve görüşürüz.
Kestik.
Ve arkadaşlar kestik.